Tanrı cenneti yaratırken cennetten bir damla düşmüş. O damla da yeryüzünde Ohrid'e düşmüş. Evet, bugün Balkanların incisi Ohrid'deyiz. Bugün sizinle birlikte Ohrid'i gezeceğiz. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Şu anda Ohrid'de Çınar Meydanı'ndayız. Hemen arkamda gördüğünüz çınar ağacının yaklaşık 900 yıllık olduğu söyleniyor. Burası da Ohrid'in kalbi olan şu tarafta Türk Mahallesi'ni görebileceğiniz meydana çok yakın. Çınar Meydanı tam olarak buranın kalbi diyebiliriz. Şu tarafta İstanbul Çaycısı var. Çok meşhur. Sabahları gelip burada çay içebilirsiniz. Biz bugün kahvaltıyı hemen bu meydanın karşısında bulunan Türk Kahvesi yazıyor. Orada yaptık. Simit, poğaça, çay gibi ürünleri de var. Börek de bulunuyor. Az ileride de Ohrid'in tarihi saat kulesi bulunuyor. O zaman hadi gelin sizinle Ohrid'i turlayalım. Sabah şimdi kahvaltımızı burada gördüğümüz Çınar Meydanı'ndaki bir kafede yapıyoruz. Börek de varmış, çay falan da var. Böyle ufak bir peynir zeytin de getirdi. Sahibi de zaten Aydınlıymış. Biz de böyle burada kahvaltıyı yapmaya başlayalım dedik. O zaman bize afiyet olsun. Burada hemen bir cami ve Pir Mehmet Hayati Halvati dergahı ve türbesi var. Biz buraya girmeyeceğiz ama önünden geçerken göstermek istedim. Şu karşısı da hemen Çınar Meydanı oluyor. Şimdi burada bol bol böyle restoran var. Yemek yiyebileceğiniz yerler var. Burası da İstanbul Çay Ocağı diye geçen buranın meşhur çay işletmecisi. Şimdi de tarihi Old Town bölgesine geldik. Burada hem antik tiyatroyu görebilirsiniz hem de az yukarıda şehrin kalesi bulunuyor. Oraya çıkabilirsiniz. Biz buraya yaklaşık 10 dakika kadar yürüdük Çınar Meydanı'ndan. Yukarıya doğru merdiven çıkıyorsunuz, bilginiz olsun. Old Town'da kapıdan içeriye girdiğimizde böyle bir etrafı göstereyim size. Göreceğiniz yerler. Şöyle arkamda tarihi yapıları görebiliyorsunuz. Kalede benim hemen karşımda kalıyor. Ohrid'de şu anda antik tiyatrodayız. Burası Roma döneminden kalmış bir tiyatro. Milattan önce 3. yüzyılda yapılmış. Yaklaşık 4000 kişilik. Şöyle küçük bir bilgi de vereyim. Antik tiyatroya giriş ücretsiz, ücretsiz bir şekilde gelip göz atabilirsiniz. Hadi o zaman biz gezmeye devam edelim.
Çar Samuel Kalesi'ne geldik. Ohrid'in sanıyorum en yüksek tepesi burası. 100 metre yüksekliğinde yaklaşık. Hemen böyle kalenin en yüksek noktası ve bayrağını da görüyorsunuz arkamda. Çar Samuel Kalesi Balkanların en görkemli şehir kalelerinden biri olarak biliniyor. Buraya hafta içi ve hafta sonu 9 ile 7 arasında giriş yapabilirsiniz. Kaleye ve Aziz Pantelemon Bazilikası'na kombine bilet 120 dinar. İkisini birlikte buradan satın alabilirsiniz. Kalenin girişinde biletleri temin edebiliyorsunuz. Şimdi biraz size etrafı göstereceğim. Karşıda Ohrid Gölü'nün muhteşem manzarası var. Kale gördüğünüz gibi tamamıyla bu gölü rahatça görebilecek bir konumda yer alıyor. Manzarası da işte bu şekilde şahane. Şu aşağıda da zaten Ohrid şehrinin tamamını görebiliyorsunuz. Burası çok güzel. Buraya özellikle yaz aylarında ve bahar aylarında gelmenizi tavsiye ederim. Muhteşem bir manzarası var. Aziz Kliment ve Pantelemon Kilisesi'ne geldik. Hemen arkamda kiliseyi görüyorsunuz. Bu yapı çok güzel. Biz Van'daki Akdamar Kilisesi'ne benzettik açıkçası. Burası Osmanlı döneminde bir ara kiliseden camiye çevrilmiş yapılardan biri olarak geçiyor. Kilisenin tarihi 9. yüzyıla kadar uzanıyor. Yapı erken Hristiyanlık döneminden beri bir dini merkez olmasının yanı sıra Avrupa'da 10. yüzyılda açılan ilk eğitim merkezi olarak da biliniyor. Kiril alfabesini bulan Aziz Kliment tarafından Pantelemon'a adanmış bir kilise. Burasını büyük bir kompleks olarak düşünebilirsiniz. Etrafında henüz kazı çalışmaları devam eden birçok yapıda bulunuyor. Şimdi size kiliseyi daha detaylı olarak gösteriyorum. Şu anda da Aziz Yuhanna Kilisesi yani Kaneo Kilisesi'ndeyiz. Burası Bizans ve Ermeni mimari tarzlarının muhteşem bir bilişimi. Ohrid'in en güzel manzaralı kiliselerinden biri. Oraya gelip oradan Ohrid'in şu güzel manzarasıyla bu kiliseyi ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi biz devam ediyoruz.
Ohrid'in en güzel kiliselerinden birindeyiz. Aziz Sofya Kilisesi'ndeyiz. Tarihi 11. yüzyıla kadar uzanan Aziz Sofya Kilisesi, Old Town'un merkezinde yer alan Kuzey Makedonya'nın en önemli tarihi yapılarından biri olarak kabul ediliyor. Osmanlı döneminde camiye çevrilmiş, daha sonra da kilise olarak kullanılmaya başlamış. Kiliseye girmek isterseniz içeriye giriş 2 euro. İçeride de kiliseye ait güzel eskiden kalma freskler bulunuyor. Şimdi burası da Ohrid'de hemen liman bölgesinde kıyıdan yürünen tahta kaldırım denen bir bölge. Bu tahta kaldırımlar böyle Ohrid Gölü'nü kenarından yürüyerek güzel manzarasını seyretmenize olanak veriyor. Yazında geldiğinizde buraların hepsi dolu oluyor. Aziz Sofya Kilisesi'nin etrafındaki sokaklara girerseniz böyle Safranbolu evleri gibi çok sevimli evleri görebilirsiniz. Handmade paper olarak geçiyor. Kağıt müzesi. İçeride bir kağıdın ilk zamanlardan beri nasıl imal edildiği gösteriyor. İsterseniz baskıda alabiliyorsunuz.
Rende ağaç, taş. Rende ağaç.
Oh, okay.
Küçük küçük parçalar. Parçalar stay in water 23 gün. Period incubation. Here küçük küçük parçalar meşe ağaç, su и pamuk. Başka ağaç, başka color. Meşe ağaç, su и pamuk. Kalıp.
Şimdi yapılışını bizim için gösteriyor. Çeşitli bezler içinde baskıyı onlara transfer ediyorsunuz.
For drying. Transfer. Minimum 30, press su out. And drying 2 days, 2 gün.
Şurada da
Natural drying outside.
2 gün içerisinde bu suyu bırakıyor tabii.
Under 2 days, after 2 days, paper separate.
Kuruyor. 2 gün sonra bu hale geliyor. Ve bildiğiniz kağıt oluyor.
Press again flat 15 saat and finish possible write, paint, print.
15 saat daha baskı yaptıktan sonra
Kako produce paper, print, Gutenberg.
istediğimiz şekilde bir kağıt elde etmiş oluyoruz.
İçeride hazır baskılardan ancak seçip bastırabiliyormuşsunuz. Yani böyle bir demir plaka üzerine işlenmesi gerekiyormuş. Yoksa biz kendi istediğimiz bir fotoğrafımızı ya da işte kedimizin fotoğrafını falan vermek istedik. Öyle anladım ama değilmiş. Oraya dedi önce çıkarmam lazım. O şekilde dedi transfer yapabiliyorum. Biz de buradaki hazır basılmışlardan seçmek istiyoruz. 3,5 Euro'dan, işte bunlar da 10 Euro'ymuş. Burası da Robevi ailesi müzesi olarak geçiyor. Hadi şimdi içeriye girelim. Evet, şimdi de Robevi ailesinin müzesine geldik. Burası Makedonya Ulusal Müzesi diye de geçiyor. İçeriye giriş 150 dinar. İki kişi gelirseniz de euro olarak 5 euro verebiliyorsunuz. Burası 1863 yılında konak olarak inşa edilmiş. Yaklaşık 40 yıl boyunca içeride yaşam sürülmüş. Daha sonra da Balkan Savaşları sırasında büyük bir hasar görmüş konak. Sonrasında bir tadilat yapılarak Makedonya Ulusal Müzesi haline dönüştürülmüş. Burası 4 katlı bir konak. Giriş katında, yani şu anda bulunduğumuz yerde Robevi ailesinin kişisel eşyalarını görmeniz mümkün. İkinci katta Ohrid çevresindeki arkeolojik kazılardan elde edilen buluntular sergileniyor. Üst katta da Ohrid'in geleneksel ahşap oymacılığının seçkin örneklerini görebilirsiniz. Şurada güzel bir kahve köşesi var. Burada da bizim kaftan diye kullandığımız kadınların geleneksel kıyafetleri var. Zaten Türk giysileriymiş, öyle yazıyor. Hemen şöyle bir karşı odaya doğru devam edelim sizinle. Burada gelenlerin not bırakabileceği bir anı defteri, yaşayan kişilerin fotoğrafları bulunuyor. Her taraf ahşap, yukarıya merdivenler de ahşap olarak devam ediyor. Aynı zamanda duvarda yine çok eski zamanlardan beri aile üyelerinin fotoğrafları, hatta çizim şeklinde. Şurada da çok güzel bir tablo mevcut. Burada bir yemek masamız ve yine burada vitrin içinde çeşitli eşyalar var. Burası size Safranbolu evlerini anımsatabilir. Bu sokakları da göstermiştim biraz önce. Aynı Safranbolu evlerine benziyor. Bence mantık tamamen aynı. Sokaklar inanılmaz güzel. Gerçekten tam bir Safranbolu evleri sokakları gibi gözüküyor. Ohrid'de mutlaka bu ara sokaklara girin. Evet, Ohrid'de liman bölgesindeyiz. Aynı zamanda burası da Aziz Kliment Meydanı olarak geçiyor. İki tane kardeş var. Kiril alfabesini bulan kişilerde. Birisi bu, birisi de biraz ileride göstereceğim heykeller. Burası da liman bölgesi. Buraya da mutlaka Ohrid'e geldiğinizde uğrayın. Aynı zamanda bu bölgede birçok restoran bulunuyor. Onları da burada deneyimleyebilirsiniz. Aziz Kliment Anıtı ve Aziz Kiril Heykelini görüyorsunuz. Aziz Kiril ve Metodius kardeşler 9. yüzyılda yaşamış ve Hristiyanlığın Slavlar arasına yayılmasını ve İncil'in Slav dilinde okulup anlaşılmasını sağlamak için Slav dili üstünde çalışmalar yapmış olan iki tane aziz. Evet, şimdi Ohrid Çarşısı'nda yürüyoruz. Arkamda da böyle çarşıyı doğal haliyle görebilirsiniz. Şimdi çarşıyı sabah size gösterememiştim. O yüzden biraz yürürken anlatmak ve göstermek istiyorum. Görmeniz gereken camiler Ali Paşa Camisi birisi. Evet, Ohrid'in simgelerinden birisi olan Ali Paşa Camisi'nin avlusundayız. Camiyi şöyle arkamda görebilirsiniz. Şimdi size birazdan daha net bir şekilde göstereceğim. Camiye tabi istiyorsanız içerisi açık, girip namaz kılabiliyorsunuz. Ohrid'de gezerken camilere denk gelmeniz bu şekilde mümkün. Birkaç tane camisi var. Bu da onlardan biri. Ben şimdi size hemen aslında şöyle bir dışarıdan camiyi gösteriyorum. Şu anda sanıyorum namaz saati yaklaşıyor. İnsanlar burada bir abdest alıyorlar. Burada ayakkabılarınızı çıkartıp caminin içerisine de girip ziyaret edebilirsiniz. Şu anda biz caminin avlu kısmındayız. Gayet güzel bir yer. Mutlaka gelince buraya da uğrayın. Şurası Çınar Meydanı. Sabah burada başlamıştım size göstermeye. Burası da Ohrid Çarşısı. Biraz da böyle karşıyı göstererek size anlatayım. Çarşıda bolca alışveriş mağazası var. Türkiye'deki birçok Zara gibi, Mango gibi mağazaları burada görebilirsiniz. Aynı zamanda da dediğim gibi incisi meşhur olduğu için şöyle bir inci dükkanlarından biri. Bunları gösteriyorum size. Mutlaka geldiğinizde bu gümüş ve inci satan yerlere uğrayın. Böyle çok güzel, sade ve çok daha gösterişli ürünleri bulmanız mümkün. Burası çok küçük bir yer. Akşam saatlerinde biraz kalabalıklaşsa da gündüz ve sabah saatleri oldukça sakin. Böyle karşılıklı, iki katlı, çok eski tarihi evleriyle birlikte bu eski çarşı Ohrid'de görmeniz gereken yerlerden biri. Biz şimdi inci satan dükkanlardan birine gitmeye karar verdik ve ürünleri yakından inceleyeceğim. İçeriye girersek size zaten göstereceğim onları. Bizim inciye doğru ilerliyoruz. Şimdi Talavin'deyiz. Talavin'deki incileri gösteriyorum size. Burada böyle kolyeler falan var. Benim çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda birazdan gösteririm. Küpeler var. 10 Euro'dan başlıyor. Onlar da minicik inciler. Bunların da birazdan ben fiyatlarını soracağım şimdi.
Şu incileri sanıyorum 35 euro, 120 euro şu daha şişman olanları, 570 euro şu aşağıdaki büyükler, o şekilde devam ediyor. Burada küpeleri var. Kimisi büyük, kimisi daha çocuk için dedi. Farklı boyuttaki kişiler için. Burada da işte tatlış yüzükler var. Ben şu kedili olan çok sevimli bir taneyi aldım. Oldukça sade. Evet, biz şu anda Talev'indeyiz. Buradan incileri satın almaya karar verdik. Diğer inci dükkanlarından da alabilirsiniz. Hepsini tek tek sertifikası içerisine eklendi. Parfüme, suya ya da denize girmemeniz gerekiyor. Çünkü aynı zamanda içeriği benim yüzüğümün gümüş ve inci karışımı. O nedenle onlara dikkat etmenizde fayda var dedi. Burada siz de benim gibi isterseniz Ohrid'den kendinize buraya has bir inci satın alabilirsiniz. Şimdi Ohrid'de akşam yemek yemek için Selim Usta diye bir yere geldik. Burada buranın yöresel yemeklerinden Makedonya'ya özgü köfteyi söyledik. Bu onların kaşarlı salatası, bu bölgede Üsküp'te de çok meşhur. Normal salatanın üstüne böyle kaşar rendeliyorlar. Ve bir de buranın kuru fasulyesi meşhur, bu şekilde güveçte geliyor. Bunların üçü de buraya özgü lezzetler, geldiğinizde yiyebilirsiniz. Selim Usta merkezdeki tarihi çınar ağacının o tarafta İstanbul Çaycısı var. Onun karşısında bir yer. Bu şekilde yerini bulabilirsiniz. Burası da Ohrid'deki otel odamız. Oldukça küçük bir yer. Şöyle minnacık. Zaten bir gece kalacağız burada. Gösterebilir miyim sanmıyorum ama şurada hemen göl manzaramız var aslında. Ohrid gecelerindeyiz. Burası böyle çok tatlı aydınlatılmış bir yer. Sokakta yürürken bunları görünce göstermek istedim. Aynı zamanda böyle evlerin altında doğuda bizim abbaralar var. Onlara benziyor. Tünel gibi yerlerden geçiyorsun. Bugün kışa girdiğimiz için herhalde hiç kimse yok sokaklarda, gördüğünüz gibi. Normalde böyle restoranların falan çok dolu ve bu saatlerde böyle eğlenceli şovların olduğu gecelerin düzenlendiğini biliyorum. Ama hiçbir yeri açık görmedik. Pizza Nemo'da yemeği düşünüyoruz. O da biraz arkamızda kaldı. Şöyle bir sokaklarına bakalım istedik. Evet, şimdi Pizza Nemo'ya geldik. Burada pizza sipariş verdik. Biz vejetaryenli pizza aldık. Evet, pizzamız geldi. Bu şekilde vejetaryen pizza söylemiştik. Sebzeli. Yanında da içeceklerimiz var. O zaman bize afiyet olsun. Ohrid'den göl manzarası. Şu anda sabah saatleri. Muhteşem gözükmüyor mu göl?
Evet, şimdi de otogara geldik. Biz dün Üsküp'ten gelirken açık bilet almıştık. Onları onaylatmamız ve tarih yazdırmamız gerekiyor. O yüzden Ohrid'de gezerken otogara da gelmemiz gerekti. Yürüyerek bir 17-20 dakika arası mesafe var Çınar Meydanı'nın oradan. Eğer yolunuz düşerse aklınızda olsun. Şimdi biz bilet işimizi halledeceğiz. Evet, şimdi de İstanbul Çaycısı'na geldik. Hemen karşısında Selim Usta var zaten. Salim Usta diye yazıyor. Burası da çay içmek için Ohrid'den ayrılmadan önce uğradığımız son mekanlardan birisi. Size de tavsiye ederim. Gelmişken bir çay kahve içebilirsiniz. Bugün de size Ohrid Gölü'nün güzel manzarasının kenarında veda etmek istedim. Sizinle birlikte Ohrid şehrini gezdik. Bana bu gezimde eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olarak beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.